Number One T V ekranlarında programımız Nil Karaibrahimgil ile birlikte kaldığı yerden devam etmekte. Peki albümü çıktı. Bundan sonra başka hangi çalışmalar olacak?
Ee, vallahi işte klipler, konserler, tabii ki albüm sonrası, albümü insanlara taşıma faaliyetleri.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onun dışında yaza doğru bu kelebek yazılarımdan bir kitap yapmak istiyorum. Eğer tembellik yapmayıp onların arasından seçersem sevdiklerimi.
Gerçekten. Aa, süper. Paylaştığın için de teşekkür ediyorum tabii. Hı hı.
Ee, bir de o var.
Bu şekilde devam edecek yani.
Evet.
Peki e, konserlerine birazcık değinmek istiyorum. Konserlerin de çok farklı geçiyor senin. Çok eğlenceli geçiyor. Buna hani gidenlerden bir tanesi olduğum için söylemek istiyorum. Bunun için herhangi bir şey yapıyor musun? Yani özel bir çalışmanız var mı?
Yani yapmıyorum. Aslında yapmam lazım ve bu, e, sahneyi kendi hayal ettiğim şekle getireceğim bu sefer.
Hı hı.
Ee, genelde kendime güveniyorum. Yani şu anlamda benim enerjimin insanlara yansıdığına inanıyorum. Onlardan acayip enerji aldığıma inanıyorum ve sahnede böyle bir şalter atıyor bende.
Hı hı.
Gerçekten başka bir ruh haline giriyorum yani.
Hı hı.
Kendimi de takip edemiyorum. Tamamen içinde kaybolduğum bir şey ve dünyada en zevk aldığım yer.
Ne güzel ya. Zaten çok da güzel de bir iş yapıyorsun. En zevk aldığın şey buysa tabii ki.
Çok zevkli bir iş yapıyorum.
Hı hı.
Evet, şanslıyım.
Hı hı. Peki müzik dışında başka bir şeyler yapmak ister misin? İlerisi için tabii ki. Var mı böyle projelerin?
Yani bilmiyorum. Belki bir film yazmak isteyebilirim.
Vay.
Ee, ama işte tamamen hayal.
Hı hı.
Müzik dışında çok fazla bir şey yapmak istemiyorum. Aslında müziği çok seviyorum.
<laughs> Müzik, evet, bunda hani çünkü sonuçta bakıldığı zaman zaten hani reklam filmleri falan oynuyorsun. Bunlar da ayrı bir şey tabii ki. Orada da çok böyle büyük bir başarı var. Hani senin reklam filmleri ben seyrettiğim zaman da çok eğleniyorum. Bunu buradan söyleyeyim. Çünkü çok güzel. Hani yüzü bir kere ben, ben senin yüzünü gerçekten çok beğeniyorum. Bunu buradan söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Çok inanılmaz güzel bir yüzü var. Hani reklam filmleri seyrettiğin zaman oradaki hikayeler, ondan sonra ne bileyim işte en son işte bir çorap reklamı, hani ismini söylemiyorum reklama girmesin diye. Çok keyifliydi, çok da güzel yani bakıldığı zaman. Peki bunlara senin müdahalen ne doğrultuda oluyor? Bunu da sormak istiyorum.
Onları da aynı şekilde yani ben yaptığım her işe, yani içinde bulunduğum her şeye inanılmaz bir titizlik, takıntı, mükemmeliyetçilik ve beni anlatması şart falan gibi böyle bir sürü karmaşık şeyle gidiyorum ve hani öyle bir şey olmazsa zaten kabul etmiyorum.
Hmm. Hmm.
Yani mutlaka bana ait bir şeyin olması ve beni yansıtması lazım.
Olması şart. Hı hı. Peki bunun da cevabını aldık. Peki sırada bu mudur var. Şimdi onu seyrediyoruz. Bu da eski video kliplerden bir tanesi.
Tamam.
Ve daha sonrasında programımız kaldığı yerden devam edecek.